Bebeler selam. Türkiye'nin en sallanan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Miles var uzun süreden sonra. Bugün salıncak sohbetleri yapacağız. Hoş geldin abi.
Hoş buldum reis.
Az yüksek konuş da duyulsun anasını satayım. De nerede kamera?
Ah! İyi iyi.
Eh, ne yapıyorsun aga? Hayat nasıl? Bak bana bakayım da böyle konuşalım.
İyi öyle gidiyor, akıyor.
Akıyor. Nereye akıyor? <laughs>
Bok yoluna akıyor valla.
Ne oldu hayırdır? Bir dert tasa bir şey var.
Bir dert tasa yok Türkiye işte.
Türkiye. Türkiye. Türkiye öyle ya. Yapacak bir şey yok onun. Ya bir gündem.
Gitmeyi, gitmeyi planlıyorum ileriki zamanda.
Ya ülkedeki herkes zaten bir yerlere gitmeyi planlıyor. <laughs>
Dur lan, yabancı bir numara yazmış ve profiline bakmaya çalışıyorum. Aa, aa, aa.
Ne? Öcü mü? Ne oldu?
Bekle, mutlu oldum.
Kim ne?
Karı.
İçerik çıkıyor. Dur ben maskeyi geri takayım.
Karı yazdı. Karı yazdı.
İçerik çıkıyor.
Ya babasının telefonundan <laughs> yazmış ama sorun o.
Oo.
Babası şey yapınca da korktum.
Evet. Evet Miles, kim bu? Kim bu kadın? Kim bu şanslı kız?
Bu şanslı kız.
<laughs> Hemen evet, içerik. İçerik tam hızıyla devam ediyor.
Güzel bir ablamız. <laughs> Güzel bir ablamız.
Ha, ablamız.
Abla, senin ablan değil, benim de ablam değil.
Senin de ablan değil, benim de ablam değil.
İşte, şimdi ad vermek istemiyorum ilk başta.
Hmm. Ad verme. Evet zaten verme.
Ayıp olur.
Zaten verme evet. Sınıftan mı okuldan mı?
Bu böyle şey gibi biraz bir flört gibi.
Hmm. Hmm.
Ama böyle telefonu olmayan bir flört olduğu için böyle okul okul için sadece.
Telefonu olmayan flört. Okul için.
Kızın annesinin numarası da var, babasının numarası da var.
Miles şu anda bir kız hakkında bir şeyler oluyor. Babasının telefonundan bir kız yazdı Miles'a şu anda.
Bir korktum, bu kızın dedikodusu çıktıydı bir. Onun için mi yazdı acaba?
Kızın dedikodusu varmış. Oğlum bebe, bebesiniz siz daha, neyin dedikodusu olabilir?
Ee, e, dur bekle ya. Bir, bir şey anam bu değil.
Allah Allah.
İyi.
Miles'ın aşk hayatı birazdan sizlerle. Ya benim aşk hayatım yakında yakında göreceksiniz.
Seninki tavan amına koyayım.
Yakında videoya gelebilir. Buradan da spoiler. Ama maskeli gelecek muhtemelen.
Peki ne olur?
Geldiğinde zaten ben de maskeli olacağım. Burası Maskeli Beşler kanalı çünkü. Sine beş. Ya hadi Miles yanmayalım mı Miles, hadi söyle ya. Ulan be. Kim, aynı sınıftan mısınız?
Aha.
Hmm. Tehlikeli.
Burada bunun fotoğrafı var, sana gösterebilirim bunu.
<laughs> Oo.
Babam attı.
Baban mı attı?
Hı hı.
<laughs> Oğlum babası da buna yardım ediyor la, böyle bir şey var mı lan?
<laughs>
Baban niye atıyor oğlum kız fotosunu sana?
Dur.
Bak diye mi atıyor?
Aa, görüşürüz yazdım, B B yazmış, çok ayıp.
Göster.
Dur göstereyim.
Ne diyecekti? Ay görüşürüz aşkım falan mı diyecekti?
Babasının telefonundan flörtleşirsek yarrağı yerim.
Dur oğlum yapma. Sopayı yersin.
Sopayı değil, babası da tek göz, tek göz şey e, koca ayak gibi bir şey yapmış.
Babayı pek göz. <laughs>
Öküz gibi.
Babayı yersin.
Şu en soldaki ablamız hocam.
Gel, alayım da bakayım.
Sen gö göremezsin, bir maskeyi çıkart istersen.
Yok yok görüyorum. En sol.
En soldaki ablamız.
Evet.
Da bir şöyle bir, bir tıkçık uzun.
Senden uzun bu arada abi.
Yok yok benden uzun değil.
<laughs> Senden uzun duruyor.
Ya evde yan yana geldiğimizde aynı boydayız.
Hmm. Dışarıda yan yana gelince farklı mısınız? <laughs>
Galiba taban uzatıcı kullanıyor, anlayabilmiş değilim.
Evet arkadaşlar, asla bahane değil. Kız taban uzatıcı kullanıyor.
Yok lan, yemin ederim dışarıda benden uzun ama evde aynı boydayız.
<laughs> Allah Allah.
Evdeki aynı boyda olduğumuzu sorgulamadım.
Bak sen Allah'ın işine. Allah Allah.
Evde nasıl aynı boydayız, nasıl yan yana geldiğimizi onu hiç sorgulamadım. Orayı geçiyorum.
Sorguluyoruz. Evet, aile arkadaşlığı falan herhalde.
Aile arkadaşlığı falan değil. Aslında var ama yani aileyle alakalı bir konu değil.
Ee, eve mi çağırdınız kendisini?
Hayır, ben kendisini eve çağırmadım yani bir...
Kendi kendisini eve çağırdı. <laughs>
Hayır, o da olmadı. Kurs. <laughs>
Kurs ha. Evde kurs. iki üç kişi mi geliyordu?
Yok öyle bir... De yani aynı anda çıktık evden. Orada bir bir şeyler döndü biraz.
Aynı anda çıktınız.
Ya biz onun bir geç çıktık ikimiz. Herkes çıkınca bir, bir şey...
Ee, eve mi? Ev, evde mi oldu o kurs? Toplu kurs sizin evde mi oldu?
Hı hı. Bizim evde değil ha, şeyde bir hocanın evinde.
Ha, evde dediğin başka birinin evi.
Ha, başka birinin evinde bir başka birinin evinde bir, bir şeyler konuşuldu orada herkes çıkınca.
Öyle bir anlatıyor ki oğlum, kendi evi sanıyorum. İkiniz kaldınız.
He.
Hoca da gitti.
Hoca da öbür şeye geçti.
Diğer odaya gitti.
He.
Oğlum hocanın evinde ne yapıyorlar? Puuu, gençlik bitirmiş hocayı arıyorum ha.
Hocayı arama, hoca benim götümü siker çünkü. Hocayı göstereceğim şimdi sana.
Evet, şimdi hocayı birazdan röportaja alıyoruz.
Vurur beni. Hayır, hocayı röportajı alamayız.
<laughs>
Şöyle öküz gibi bir öküz gibi bir adamdır.
Oo, abi hocası tüfek tutmuş, yanında köpek var.
Tavşan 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 tutuyor elinde.
Profil elinde tavşan tutuyor, tüfeği var. Köpek de yok mu yanında?
Köpek var mı bilmiyorum ki, lensten göremiyorum.
Köpek vardı oğlum, köpek var.
Yok, köpek yok.
Köpek mi sandım, Allah Allah.
Bir elinde tavşan tutuyor, bir elinde şey.
Adamın WhatsApp fotoğrafı tüfek ve tavşan.
Tamam, silah.
Yani bu hoca götüne sokar tavşanı ha. Tavşanı, tüfeği, ne varsa artık.
Evet, köpeği de var. iki üç tane.
Bak.
Ha bir de bir köpeklerden bir gönderme yapalım. Bu kızın lakabı, yani annesiyle babasının lakabı köpekçi.
Köpekçi. Köpekçiler mi?
Bunların önceden çok köpeği vardı.
Hey.
Kız doğunca kedici <laughs> oldular.
<laughs> Kedici mi kız?
Kedici kız. Ama köpek de seviyor.
Ee, evet.
Hayvan ayrımı yapmıyoruz.
Evet. Ee, okul nasıl gidiyor?
İşte anlattık ya oğlum. Yani.
Okulun kendisi nasıl gidiyor? Karı, karı kız anlatıyorsun. Biz sana okulu soruyoruz.
<laughs> Aa, akademik anlamda iyi bir gidiş var.
Akademik anlamda nereye gidiyor? Gidiş var.
Bir İngilizce kazanma gibi bir durumum olursa bir Kanada yaparız.
Hmm. Kanada. Neden özellikle Kanada mesela?
Ya karşılıyor adamlar üniversite masrafını falan.
Ha, orada okumak için.
Hı hı.
Ha.
Üniversite, yurt, beleş.
Uçak uçak bir şey geçiyor.
Göremiyorum ki.
Benim niyeyse midem bulandı, bir şeyler oldu.
Siyah yere kilitlenmiyorum.
Oğlum uçağı görüp ne yapacağım? Ben de sesini duydum zaten, görmedim.
Göremiyorum.
Belki üstümüzden bir bir şey geçer.
Ha bir daha bir karı kız olayımız oldu yazın sen gelmeden önce.
Ha, ben gelmeden.
Şimdi bu bizim ibiş kuzenimiz var bir tane küçük.
Evet.
Bilen bilir. İşte onun böyle piç iyi İngilizce biliyor, iyi İngilizce konuşuyor. Ondan dolayı Kanada'da arkadaşı var.
Ha. Onunla ha.
Bak Kanada'yla bağdaşıyor her şey.
Oo.
Ama kız küçük benden böyle bir iki yaş.
İki okey ya, iki yaş. Ya şu anda
Ablası falan da vardı.
şu anda okey iki yaş. Benim sevgilim benden iki yaş büyük şu an.
Ablası da benden bir yaş küçük. İkisi de olabilir. Neyse. Oraları pek karıştırmayalım da. Bu kız ee, bir dakika, bir tane ünlü bir kız vardı, ona benziyordu.
Ya gördün yani.
Ha gördüm. Görüntülü konuşuyorlardı.
Onlar da seni gördü o zaman.
Onlar beni pek göremedi çünkü biz karanlıktaydık. Sahilde konuştum.
Ha.
Bir dakika, kimdi o ya?
Kim o gözlerindeki yabancı?
Oğlum onu bunu boş ver de ben burada kadın oyuncular yazınca başka kadın oyuncular <laughs> çıktı.
Kadın oyuncular ne? Allah Allah. Bak sen Allah'ın işine. Biraz tarif etmem belki yardımcı olabilir.
Böyle yeşil gözlü, böyle
Oynadığı filmler mesela. Var mı? O, oynadığı.
ya böyle şey nasıl desem. Kızın bir vesikalık fotoğrafı var. Ünlü kızın böyle dili dışarıda, böyle şuradan çıkıyor böyle.
Dili dışarıda.
Böyle yeşil gözlü esmer bir karı.
Ne? Amerikalı mı? Yabancı mı? Ne?
Amerikalı herhalde. Aynen aynen.
Hiç oynadığı film falan bilmiyor musun oğlum?
Lan Sweet Fox diyeceğim, o yanlış olacak. O değil.
Sweet Fox
<laughs> Sweet Fox değil, o değil. Ee, oynadığı film var mı bilmiyorum hocam.
ya da dizi.
Yok lan şey ee, bir şey o bir şey ya. O, o, nasıl desem, filmde falan oynamıyor da.
Aktör gibi bir şey, değişik bir şey ya.
Oğlum oynamıyorsa nasıl aktör?
Oynamıyor, oynamıyor pardon.
Oynamayan aktör mü olur?
Aktör değil. Ya nasıl desem?
Dublör. <laughs>
Dublör de değil. Ya manken işte.
Masör. <laughs>
Manken manken.
Hani sen kafanda bir şey var mı? Büyüyünce ne olacak?
Kafamda işte dediğim gibi bir İngilizce ile alakalı bağdaşan bir şeyler var. Bilmiyorum da.
He.
Bilmiyorum.
Hiçbir fikrin yok mu mesleki?
Bir fikrim yok da bir iki senem var onu şey yapmam için.
Doğru diyor.
İnşallah kimse de yaşım bilmiyordur.
Ben de lisede dedim ilk İngilizce hocası olacağımı. Ya şimdi bilseler de çok önemli değil. Bebe olduğun belli zaten oğlum. <laughs> Bebe ol.
Yani bilmeseler daha iyi yani şimdi.
Ay belli oluyor ki oğlum bebe olduğu.
Bebe oldum belli mesela, sorsan lise bir diyen bile çıkar ama. Ya o kadar da şey değil.
E olacak neredeyse lise bir olacaksın.
O kadar büyük değilim ama çok e, küçük de değilim. Ortalama. Ergenlik giriş.
<laughs>
Anlaşılır zaten o kadar da.
Anlattıklarından anlaşılıyor zaten arkadaşın ergenlik giriş.
Anlaşılıyor yani.
<laughs> Eğer
Şu lens için Allah için bir şey önerin.
Eee,
Amına koy. Kıracağım şimdi lensi ya. İn, o bizim ibiş kuzenimiz var.
video yeter bu kadar ya zaten.
Onun tuvalette ışığını kapattım. Şunu açtım hocam.
Ha Freddy bir şey.
Şunu açtım bak.